Norveç'in başkenti Oslo'da yirmi iki Temmuz'da gerçekleştirilen ırkçı katliamın ardından ülke halkının yabancılara bakışında olumlu yönde bir değişim yaşandığı ortaya çıktı. Norveç İstatistik Bürosu'nun yaptığı bir kamuoyu yoklamasına göre Norveçlilerin yüzde seksen beşi göçmenlerin Norveç'in iş hayatına önemli katkı sağladığı fikrine katılıyor. İslam karşıtı Anders Behring Breivik'in Norveç tarihinin en kanlı saldırısı öncesi bu oran yüzde yirmi yedi idi. Anket, halkın yüzde seksen ikisinin göçmenlerin Norveç'in kültürel hayatını zenginleştirdiğine inandığını da ortaya koydu. Bu oran saldırı öncesi sadece yüzde on civarındaydı. Göçmenlerin çoğunluğu toplum için tehlike oluşturuyor iddiasına ise daha önce halkın yüzde kırk sekizlik kesimi katılırken şimdi yüzde yetmişi karşı çıkıyor. Anket kadınların erkeklere nazaran yabancılara karşı daha olumlu düşündüğünü ve altmış yedi ila yetmiş dokuz yaş aralığındaki insanların da on altı kırk dört yaşları arasındakilere göre göçmenler konusunda daha şüpheci olduğunu ortaya koydu.